Sınırlı olan sonsuz olanı nasıl kavrayabilir? Bir damla okyanusun tamamını nasıl anlayabilir? İnsanlık tarihi boyunca zihinleri meşgul eden en derin sorulardan biri budur. Allah'ın sonsuz kudretini nasıl anlarız? Bu, aklımızın sınırlarını zorlayan bir arayış. Ancak bu arayış imkansız bir hedefe ulaşmak için değil, onun kudretinin izlerini takip ederek hayranlığımızı ve imanımızı derinleştirmek için bir yolculuktur. Gelin, bu yolculuğa birlikte çıkalım ve onun sonsuz gücünü bize anlatan delillere kulak verelim. Anlamak için ilk durağımız her an gözümüzün önünde duran o muhteşem kitap, Kainat. Bu kitabın ilk cümlesi nizam ve dengedir. Milyarlarca gök cismi saniyenin milyonda biri şaşmayan yörüngelerinde döner. Gece ve gündüz kusursuz bir hassasiyetle birbirini takip eder. Atmosfer bizi ölümcül ışınlardan koruyan görünmez bir kalkan gibidir. Bu tesadüf olabilir mi? Yoksa her şeyi ölçüyle yaratan bir kudretin eseri midir? Bu kitabın sayfalarını çevirdiğimizde karşımıza eşsiz bir sanat ve çeşitlilik çıkar. Hiçbir kar tanesi bir diğerinin aynısı değildir. Milyarlarca insanın parmak izi birbirinden farklıdır. Okyanusun derinliklerindeki canlılardan gökyüzünü süsleyen kuşlara kadar her varlık yaratıcının El-Musavvir, yani her şeye en güzel şekli veren isminin bir imzası gibidir. Ve bu kitabın en şaşırtıcı yanı ölçeğidir. Bir yanda aklımızın sınırlarını aşan büyüklükteki galaksiler, diğer yanda gözle göremediğimiz atom altı parçacıklar dünyası. Sonsuz kudret sahibi olan Allah, en büyüğü de en küçüğü de aynı anda bilir, yönetir ve yaratır. İkinci durağımız yaratıcının kendi kudretini bize anlattığı yer, onun kelamı. Kur'an-ı Kerim bu sonsuz gücü tek bir formülle özetler: Kün feyekun, ol der, oluverir. Onun yaratması için zamana, mekana veya bir sebebe ihtiyacı yoktur. Kudreti isteğiyle birdir. Bu insan aklının alabileceği bir yaratma biçimi değildir. Bu mutlak gücün tanımıdır. Ve Ayet-el Kürsi onu yorgunluk ve uyku gibi acizliklerden tenzih eder. Göklerde ve yerde olan her şeyin ona ait olduğunu, onun izni olmadan hiçbir şeyin olmayacağını ve gücünün her şeyi kuşattığını ilan eder. Bu ayet sonsuz kudretin manifestosudur. Üçüncü durağımız, onun kudretini bize tanıtan anahtarlar, Esmaül Hüsna, yani Allah'ın en güzel isimleri. Her bir isim kudret okyanusundan bir pencere açar. O, El-Kadir'dir, her şeye gücü yeter. El-Halık'tır, eşsiz yaratıcıdır. El-Aziz'dir, mutlak galip ve üstündür. El-Kayyum'dur, tüm kainatı bir an bile bırakmadan ayakta tutandır. Bu isimler üzerinde düşünmek, kudretin farklı yönlerini idrak etmektir.
Ve son durağımız belki de bize en yakın olan delil kendi varlığımız. Bir damla sudan düşünen, hayal kuran, seven, akleden bir varlığa dönüşmemiz, vücudumuzdaki trilyonlarca hücrenin kusursuz uyumu, aklımızın ve ruhumuzun sırrı, bunların hepsi sonsuz kudretin en yakın şahididir. Ama aynı zamanda kendi acizliğimize bakarız. Yoruluruz, hastalanırız, unuturuz ve en sonunda bu dünyadan ayrılırız. İşte bu sınırlarımız onun sınırsızlığını anlamak için en iyi ölçüdür. Bizim tükendiğimiz yerde onun tükenmeyen hay ve kayyum sıfatları başlar. Bizim acizliğimiz onun mutlak kudretini ilan eder. Evet, Allah'ın sonsuz kudretini bir bardağa sığdıramayız. Ama okyanusun bir damlasına bakarak onun tuzunu, berraklığını ve serinliğini hissedebiliriz. Kainata bakarak onun nizamını, Kur'an'a kulak vererek, onun kelamını kendi varlığımıza dönerek onun sanatını hissederiz. Allah'ın kudretini anlamak bir bilgi yarışması değil, bir kalp yolculuğudur. Bu yolculuğun sonunda insanı hayranlık, tevazu ve sarsılmaz bir güven duygusu kaplar. Çünkü bilir ki hayatının direksiyonunda her şeye gücü yeten, sonsuz merhamet ve hikmet sahibi bir Rabbi vardır.